Tarihin tozlu sayfalarında, kralların gücünü sadece ordularıyla değil, aynı zamanda en sadık savaşçılarının kalplerine işledikleri sembollerle de pekiştirdiğini biliyor muydunuz? Krallar, en seçkin, en güçlü ve en sadık şövalyelerini onurlandırmak ve onları doğrudan kendilerine bağlamak için özel şövalyelik tarikatları kurdular. Bu, sadece bir ödül değildi. Aynı zamanda krallığın otoritesini perçinleyen, sadakati sarsılmaz bir bağ dönüştüren dahice bir stratejiydi. Bu özel kulüpler, basit birer unvandan çok daha fazlasını ifade ediyordu. Üyelik, şövalyeye inanılmaz bir prestij kazandırır, onu diğerlerinden ayırır ve doğrudan kralın himayesi altına sokardı. Bu, feodal beylerin gücünü dengelemek ve en yetenekli komutanları krallığın hizmetine adamak için mükemmel bir yoldu. Bu tarikatlar, kralın etrafında sarsılmaz bir sadakat halkası oluşturuyordu. Peki, bu tarikatların en ünlüsü, en efsanevisi hangisiydi? Cevap, bizi yaklaşık 700 yıl geriye, İngiltere'ye götürüyor. The Order of the Garter, yani Dizbağı Tarikatı. Dizbağı Tarikatı'nın doğuş hikayesi, hem romantizm hem de stratejiyle örülüdür. Takvimler yaklaşık 1348 yılını gösterdiğinde, İngiltere Kralı 3. Edward, tarihin en uzun soluklu ve en prestijli şövalyelik tarikatlarından birini kurdu. Peki ama neden? O dönemde İngiltere, Fransa ile Yüzyıl Savaşları'nın ortasındaydı. Kral Edward'ın en güvendiği komutanlarını, en cesur savaşçılarını ve en önemli müttefiklerini bir araya getirecek, onları ortak bir ideal ve sarsılmaz bir sadakatle birbirine bağlayacak bir yapıya ihtiyacı vardı. İlham kaynağı ise efsanelerin ta kendisiydi. Kral Arthur ve onun efsanevi yuvarlak masa şövalyeleri. Tıpkı Arthur'un en iyi şövalyelerini etrafında toplaması gibi, 3. Edward da kendi yuvarlak masasını yaratmak istedi. Bu tarikat, sadece askeri bir birlik değil, aynı zamanda şövalyelik ruhunu, onuru, cesareti ve sadakati en üst düzeyde temsil eden bir kardeşlik olacaktı. Üyeler, sadece krala değil, aynı zamanda birbirlerine de bağlılık yemini ederlerdi. Bu, savaş alanında ve saray entrikaları arasında kralın arkasını kollayacak, güvenilir bir seçkinler grubu oluşturmanın en etkili yoluydu. Tarikatın adı olan Dizbağ'ın nereden geldiğine dair ise oldukça meşhur bir efsane var. Rivayete göre, bir saray balosu sırasında Kral Edward'ın dans ettiği Salisbury Kontesi'nin mavi jartiyeri, yani dizbağı yere düşer. Etraftaki saray mensupları bu durumla alay edip kıkırdamaya başlayınca, Kral Edward centilmence bir hareketle eğilip dizbağını yerden alır ve kendi bacağına takar. Ardından o meşhur sözleri söyler, "Honi soit qui mal y pense." Yani, kötü düşünenin vay haline.
Bu söz, sonradan tarikatın sloganı haline gelecektir. Bu hareket, kralın sadece bir kadının onurunu korumakla kalmayıp, aynı zamanda önemsiz gibi görünen bir nesneyi nasıl bir onur ve sadakat sembolüne dönüştürebileceğini de gösteren güçlü bir mesajdı. Böylece Dizbağı tarikatı, hem askeri bir zorunluluktan hem de şövalyece bir hevesten doğmuş oldu. Dizbağı tarikatının yapısı, onun ne kadar seçkin ve özel olduğunu en başından belli ediyordu. Bu, kapısından herkesin girebileceği bir kulüp değildi. Tarikatın zirvesinde her zaman tek bir kişi vardı. Hükümdar, yani kral veya kraliçe. O, tarikatın başı ve mutlak otoritesiydi. Hükümdarın hemen altında ise tahtın veliahtı olan Galler Prensi yer alırdı. Bu ikisi, tarikatın doğal ve daimi üyeleriydi. Ancak tarikatın asıl özel yanı, şövalye yoldaşlar olarak bilinen üyelerinin sayısındaydı. Bu sayı, sadece ve sadece 24 kişiyle sınırlandırılmıştı. Evet, yanlış duymadınız. Kocaman bir krallıkta, yüzlerce soylu ve şövalye arasından sadece 24 kişi bu onura layık görülüyordu. Bu sınırlı sayı, üyeliği inanılmaz derecede prestijli ve arzu edilir kılıyordu. Bir şövalye yoldaş olmak, krallıktaki en seçkin grubun bir parçası olmak, kralın en güvendiği kişilerden biri olarak tanınmak anlamına geliyordu. Yeni üyeler nasıl seçiliyordu? Bu süreçte herhangi bir oylama ya da başvuru yoktu. Seçim tamamen hükümdarın şahsi kararına bağlıydı. Kral, liyakat, sadakat, askeri başarı veya krallığa yaptığı önemli hizmetler gibi kriterlere dayanarak en layık gördüğü kişileri bizzat seçerdi. Bir şövalye yoldaş hayatını kaybettiğinde, onun yerine geçecek yeni üye yine kral tarafından belirlenirdi. Bu yapı, tarikatın kontrolünün tamamen kralın elinde kalmasını sağlıyor ve üyelerin sadakatini doğrudan hükümdara yönlendiriyordu. 24 kişilik bu seçkin grup, kralın etrafında adeta etten bir duvar örerek, onun otoritesini ve güvenliğini sağlayan en önemli dayanaklardan biri haline geliyordu. Peki, yüzlerce yıl önce, Yüzyıl Savaşları'nın harareti içinde kurulan bu antik tarikat bugün ne durumda? Yoksa tarihin tozlu raflarında mı kaldı? Kesinlikle hayır. Dizbağı tarikatı, bugün hala varlığını sürdürüyor ve sadece var olmakla kalmıyor, aynı zamanda Birleşik Krallık'taki en eski ve en yüksek şövalyelik onuru olarak kabul ediliyor. Neredeyse 700 yıllık kesintisiz bir geçmişe sahip olması, onu dünyanın en saygın ve köklü kurumlarından biri yapıyor. Gelenekler de büyük ölçüde korunmuş durumda. Tarikatın başı hala hükümdar, yani günümüzde Kral 3. Charles. Tıpkı atası 3. Edward gibi, o da yeni şövalye yoldaşları bizzat kendisi seçiyor. Bu seçim, artık sadece askeri başarılarla sınırlı değil. Kamu hizmetinde olağanüstü katkılarda bulunmuş kişiler, ulusal yaşama önemli hizmetler vermiş bireyler veya kraliyet ailesine yakın isimler bu onura layık görülebiliyor. Günümüzde tarikat üyeleri, her yıl Haziran ayında Windsor Kalesi'ndeki St. George Şapeli'nde düzenlenen ve Garter Day olarak bilinen özel bir tören için bir araya geliyorlar.
Bu törende, üyeler kadife pelerinlerini ve o meşhur dizbağlarını takarak halkın önünden bir geçit töreni yaparlar. Bu, asırlık bir geleneğin modern dünyada nasıl yaşadığını gösteren muhteşem bir manzaradır. Yani Dizbağı Tarikatı, sadece tarihi bir kalıntı değil, yaşayan, nefes alan ve Birleşik Krallık monarşisinin kalbinde atmaya devam eden bir onur ve sadakat sembolüdür. Kraliyet tarikatlarının ardındaki bu dahice strateji, gücün sadece kılıçla değil, aynı zamanda kalpleri ve zihinleri kazanarak da pekiştirilebileceğini gösteriyor. Dizbağı tarikatı gibi seçkin yapılar, sadakati bir görevden çıkarıp bir onura dönüştürerek, kralların etrafında sarsılmaz bir bağlılık halkası oluşturdu. Yüzlerce yıl sonra bile varlığını sürdüren bu gelenek, tarihin en başarılı liderlik ve sadakat derslerinden birini bize sunmaya devam ediyor. Bu tarihi yolculuğumuz hoşunuza gittiyse, videomuzu beğenmeyi ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sizin bildiğiniz başka ilginç kraliyet tarikatları olup olmadığını bizimle paylaşın. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.